Merhaba, Seyhan Tabanoğlu ben. Yeni bir videoda birlikteyiz. İzmir Seferihisar Beyler Köyü'ne geldik. Seferihisar'daki köyler bizi böyle sürekli şaşırtmaya devam ediyor. Beyler Köyü Seferihisar merkezden buraya 16 kilometre uzaklıkta. Pırıl pırıl barajı gördük gelirken. Her taraf yeşillik, her yer pırıl pırıl. Hiç beklemediğimiz Marmaris gibi gördük burayı bir anda. Marmaris'e benzettik. Şimdi bu köyler biraz küçük küçük köyler olduğu için mix yapacağız. Birlikte birkaç köy yapabiliriz. Bunu videonun içerisinde köye girdiğimizde belli olacak. Ama herhalde 2-3 tane köyü bir araya toplayıp bir video yapacağız. Öyle gözüküyor. Beyler Köyü'nün girişindeyiz. Yolda barajla karşılaştık. Biz burada barajın olduğunu biliyorduk tabii. Size de burayı göstermek istedik. Su doluluk oranı hiç fena gözükmüyor. Bu manzarayı size göstermeden geçemezdik buradan. Bu baraj manzarası. Hatta üstünde de evler var. Ben buradan görebiliyorum. Siz güneşten dolayı göremeyebilirsiniz. 1, 2, 3 tane ev gözüküyor. Yukarıda var bir tane 4. Şurada var 5. O arada var 6. Görüyor musun? Bak. Telin hemen üstünde. Bir de en üstte var. Zaten kademe yapmışlar bak. Bunları size göstermeden geçemezdik. Hadi köye gidelim. Harika araziler var. Bu arazilerin hepsinde bolca zeytin ağacı mevcut. Ayrıca gelirken üzüm bağlarına da çok karşılaştık. Yine arazileri meyillemişler. Harika üzüm bağları var. Bu mikrofonmuş gibi konuşuyorum ama çok güzel diye koparttım. Çok da kopartmıyorum domuzlar yesinler diye. Muhtemelen zehirli değildir. Denemeyeceğiz tabii. Kuzular otlatıyor. Oh. Evet. Seferihisar Beyler Köyü'nü görüyorsunuz arkamızda. Köyün içinden dolaşarak geldik buraya sizlere arazileri gösterebilmek için. Harika da manzaralar var. Papatyalar Aralık ayı sonu. Bugün 28 Aralık ya. Papatya açık. Eskiden Mart gibi çıkardı bunlar. Öyle bir yer ki kuzuların çan seslerini duyuyoruz. Çan sesleri. Kuşlar ötüyor. Her şeyin dışında. Demin Burak arıları çekiyordu. Arıların uğultusu geliyor. Öyle sessiz, sakin bir yer. Huzurlu. Şu manzara köyün kuzey tarafı. Bir de arkamızda güney tarafı var. Güney tarafını çok çekemiyoruz. Güneş yansıyor. Ama bir deneyelim isterseniz. Ne kadar görüntü verebiliriz bilmiyorum ama burası güney tarafı. Bakın zeytin ağaçlarını görüyor musunuz? Her taraf zeytin ağacı.
Armut. Delice. Deli armut diyorlar buna. Yiyeceksen yerde var. Mantarları görmüşsünüzdür. Hadi başka görüntüleri alalım. Sonra da köyün içine gireceğiz. Köydeki görüntüleri toparlamaya çalışacağız. Bak deli armut nasıl yenir gördün mü? Şimdi bu papatyalar çok enteresan bir şey gördük. Bak bu nasıl bir şey ya? Norveçliler turuncu kafa oluyor ya soğuktan. Bu da soğuktan mı bu renk oldu acaba? Bilen bir yorum yazsın ya. Bu nedir? Biz de merak ettik. Yani böyle bir papatya ilk defa gördüm ben. Papatya beyaz, göbeği de sarı olur. Bitti. Evet, Beyler Köyü'nün köy merkezindeyiz. Cami var burada. Buradaki yapıları gezeceğiz. Mümkün olduğu kadar. Gödence'ye benzettim. Bir an dedim Gödence'ye mi geldik? Zeytinciliğin dışında burada da üzüm bağları çok var. İnsanlar geçimleri hem zeytinden hem üzüm bağlarından yapıyorlar. Evlerin önünde bir manzara var. İnanılmaz güzel. İnsanlar kışlık odunlarını atmışlar içerilere. Buralar köy olarak kalabilmiş. Villalar yok burada. Beyler Köyü. Yazın buraya gelseniz emin olun burada insanlar sandalyelerini şuraya koyuyorlar. Herkes kapısının önünde oturuyor. Çıkmaz sokakta ne var? Yerlerde ceviz var. Bakacağız yaşıyorlar mı? Yok. Bak. Gerçekten yaşıyorlar. Kurtlar var içinde. Evet. Harika. Hı. Al.
Seferihisar'dan Balçova'ya gitmek daha uzak. Bu köy çok daha yakın Seferihisar'la arasında. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Balçova'da yaşayacağınızda burada yaşayabilirsiniz. Burayı tercih edebilirsiniz. Ben bir an öyle düşündüm kendi kendime. Her böyle video çekerken iştahlanıyorum böyle. Kabarıyorum böyle, içim bir kabarıyor. Bakar mısınız burada nasıl insanlar yaşamışlar? Evler burada parsel var besbelli. Burada hayvancılık yapabilirsiniz, arıcılık yapabilirsiniz. Zeytin toplayabilirsiniz. Her şey olabilir burada. Yani zeytin toplayabilirsiniz derken insanlar gidip zeytinde çalışabilen insanlar var. Para kazanmak için yapılabilir. Cami merkezine ne kadar yakınız. Etrafında konuşlanmış bu evler. Tabii çoğu yıkılmış bakmadıkları için. Ama yaşayanlar var. Diri diri çok güzel evler var. Seferihisar'da çalışıyor olsam burada yaşarım. Çok güzel. Bak karşıda arılar var. Arı kovanları koymuş. Araba yok. Araba görmedik daha. Egzoz kokusu yok. Bu ne demek biliyor musunuz? Burada her şey organik olur. Zeytin de çok değerli buranın. Burada yaşayan hayvanlar da çok değerli. Eti daha lezzetli olur. Biraz vahşice oldu ama et met deyince. Arılar burada bak ağaçlardan, çamlardan toplayıp getiriyorlar ballarını. Hadi biraz daha başka yere bakalım. Siz burada ne iş yaptınız?
Ben de çiftçiliğiyle geçti ömrüm. Yani
Ne ektiniz en çok? Zeytin, üzüm bağı.
üzüm bağı vardı, zeytin vardı. Mandalini yaptım. Sonra bahçe yaptım. Barajın, Kavakdere Barajı'nın bittiği yerde bahçem vardı. Yani o kadar bir randımanlı meyve oldun. Eğer şimdi duru olaydın, istimlak oldu mesela. İstimlak olmayaydın, pazara götürmek hacat değildi.
İstimlak oldu evet.
Gelik orada.
Orada alıp oradan alıyorlardı.
Oradan alacaklardı.
O kadar güzeldi değil mi?
Yani o kadar pazara götürdüm böyle onun gibi randıman benim meyveler gibi meyve tatlı, gösterişli meyve olmazdı.
Umarım o günlere geri döneriz yani.
Evet, evet. Evet.
İnsanlar
Bizim buranın mesela havasından mıdır, toprağından mıdır? Yani her meyve tatlı olur.
hepsinin etkisi var çünkü.
Evet, zepse de aynı olur. Yani ben mesela kendim yetiştiririm.
Tabii hepsinin etkisi var.
Şurada köyün kenarında bir zeytinim var. Kuyu da var içinde. Bahçe üstüne olduğu zaman motorunu koydum üzerine. Bir tonluk <laughs> depo alıverdi olan.
<laughs> Evet.
Ona aktarım oradan bir inçlik hortumla zepsemi yetiştiririm.
Bahçeyi yetiştirdi.
Zepsem, meyvam hepsi var.
Şimdi burası eşinizle birlikte misiniz?
Buyur.
Burada eşinizle birlikte misiniz?
Evet, evet. İşte şu ev benim.
İkiniz varsınız evde.
Bak.
Motor senin mi o traktör?
Ha, evet benim.
Ya onu çekemedik ona videoya.
Oh, Onunla gider gelirim zaten, o olmasa hiç.
Üstüne oturacaktık. <laughs> Gördün. Biz oturalım dedik ama onun üstünde çalı koymuşsun sen kimse oturmasın diye.
Yani onu yaş oluyor bazı yağmur yağdığı zaman.
Hı hı.
İşte mindel var, onun üzerine korum.
Hı.
Ondan yaş olmasın diye onu <laughs> kodum hocam.
Bize otur, kimse oturmasın diye koydunuz zannettik, oturmadık. <laughs> Korktuk bize tepki gösterirler diye.
Evet, evet,
Nihat Büyükçınar amcayla çok güzel sohbet ettik.
evet, evet,
Nihat amca Beylerköy'ünü anlattı bize. Gençlerin kaçtığını her köyde görüyoruz.
evet, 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 evet,
Geri gelecekler, merak etmeyin. Ama geldiklerinde bulabilecekler mi? Çünkü fiyatlar yüksek oluyor genelde.
evet.
Orada yaşıyorlar, oradaki pahalılıktan sonra.
Gerçi tabii el değiştirdikçe yükseliyor. Millet de fırsatçı. Herkes bir kocana 5 koyuyor, 10 koyuyor.
Evet, maalesef oluyor. Bunlarla karşılaşıyoruz. Nihat abi çok teşekkür ederim sana.
Evet.
Mümkün olduğu kadar her sokağa çekmeye çalışıyoruz. Değişik her yeri göstermek istiyoruz sizlere. Köyden gençler gitmiş. Her köyde olduğu gibi. Nihat amca söyledi her şeyi. Sonra gelecekler buradan bir yer almaya. Püf, zor işleri. Bak burada da bir tane fırın var. O evin önünde. Bu fırınlar kullanılıyor belli. Ekmek yaparlar. Of neler olmaz ki bunun içinde. Bir güveç yapılır bunda var ya. Of. Şu yapıyı hep görüyoruz ha. Bütün köylerde. Aşağıya taş yapmış, yukarısına ateş tuğlası. Bakın biriketten ev de var. Biriket. Görmemiş olanlar vardır o biriketi, biliyor musun? Bak soldaki biriketten. Ya işte taş eve de bu tür camlar olmuyor. Kolay gelsin.
Oğlum.
Ne yap? Yemek mi yapacaksınız?
Ekmek.
Büyük ekmek yapacaksınız değil mi? Ha, şöyle yuvarlaklardan mı?
Ha.
Nerede satıyorsunuz onları?
Aa, kendimize satmak yok, biz de satmayız.
Ha, kendinize yapıyorsunuz.
Kendimize yaparız. Seyitine gidiyoruz ya, Seyitine.
Ablalar ekmek yapıyorlar burada. Ekmek. Evet, hamurları şişirmişler. Hamur bunlar. Değil mi abla? Allah'ım ne güzel.
Ekmek yapıyorlar ama hiç nasip olmadı bize. Çünkü 2 saat daha beklemek gerekiyor başında. Bir de insanlar satmak için yapmıyorlar ekmeği burada. Satmak için yapanlar da vardı da bunlar kendilerine yapıyorlar ekmeklerini. Torunlarına yapıyorlarmış. Oh ne güzel. Güzel bir sohbet ettik tabii, video çıkmak istemiyorlar. Köylü teyzelerimiz. Ama hiç düşündüğümüz gibi küçük bir köy değil burası. Gayet güzel, büyük. Bak karşıda da koca bir üzüm bağı var. Beylerköy'ün hemen girişi orası. Şuradan geldik biz zaten. Ya narlar kalmış bak ağaçların üzerinde. Şu biraz yaşıyor sanki bir tanesi. Bak orada kara lahana var. Kereviz var. Buradaki en enteresan şey evlerde alttaki taş evlerin üstlerine şöyle çıkmalarla üst katları büyütmüşler. Çok karşılaştım. Çok görüntü. Bu eve götürülür işte. Tamam, tamam. Ah! <laughs> Gördün nereden geçti. Köyün belli yerlerinde böyle fırınlar var. Belli ki ortak kullanıyorlar. Burada ekmeğini yapıyorlar. Yemeğini de yapıyorlardır. Güveçte çok güzel olur burada yemek. Okul varmış. Okulu görelim diye geldik bu taraflarda. Köyde hiç, hiç küçük bir köy değil. Köyün okuluna geldik. Aşağıda yaşam alanları oluşmaya başlamış. İnsanlar arazilerinde çalışıyorlar gözüküyor buradan. Okulda öğretmen yokmuş. Öğretmen gelmemiş. Öğrenci de yokmuş artık. Seferihisar'a taşınmışlar öğrenciler. Evet, Beyler Köyü'nün ucunda böyle bir ilkokulu var. İlkokulda da harika bir manzara var. Bakar mısınız? Burada üzüm bağları var. Zeytinlik ve çam ormanları. Çocuklar böyle bir yerde okula gidiyormuş. Ama ne yazık ki okul kapalı ve öğrenci yok. Yani Seferihisar 16 kilometre uzaklıkta. Medeniyete çok yakın. Burası da çok da güzel bir köy. Neden öğrenci yok? Neden öğretmen gelmemiş anlamadım.
İzmir Seferihisar Beyler Köyü'nden aradan geldik. Şimdi yine Seferihisar'a bağlı Kavakdere Köyü'ne gidiyoruz. Burası da Kavakdere Barajı. Göletin olduğu yerde insanlar arıcılık yapıyor. Buradan araba bile geçmiyor. Egzoz olmadığı için her şey çok güzel ve organik. Çam ağaçları bol. Arıcılık yapıyorlar. İnsanlar bir şekilde burada geçimlerini sürdürüyorlar. Harika düşünmüşler bence. Evet, şimdi Seferihisar Kavakdere köyüne geldik. Burayı göreceğiz. İki videoyu birleştirdik, Beyler ve Kavakdere. Ama şu taraf bizi çok heyecanlandırıyor. Video çekmekte çok zorlanıyoruz. Çünkü biz bu mandalinayı ağaçtan yemeye bayılıyoruz. Burak da benden, aynıyız ikimiz de. Evet, Kavakdere'de size gösterebileceğimiz bir köy meydanı yok. Her taraf yemyeşil. Büyük arazilerin içerisinde köy evleri var. Daha modern evler var. Ama burada en güzeli lavanta tarlaları var böyle. Lavanta ekmişler. Satıyorlar burada köye geldiğinizde. Görebilirsiniz tabelalardan. Arka tarafları görüyor musunuz? Komple üzüm bağları. O sarı olanlar. Buradakiler komple üzüm bağları. Harika mandalin portakal bahçeleri var. Baksana şunun güzelliğine. Narenciye bahçesi, mandalina, portakal, limon. Alabildiğince büyük bir bahçe burası. Oradan dere geçiyor. Bakar mısınız? Şurası da çok güzel. Ekmişler burayı. Buğday muhtemelen. Dağlarda inekleri görüyorsunuz, otlanıyorlar. Kavakdere köyü burası. Seferihisar Kavakdere. Yemyeşil bir köy. Barajı görmüştünüz. Barajdan dolayı çok sulak bir yer. Şuradaki dereyi göstereyim. Gelin. İçinde kurbağalar ötüyor. Biz geldik diye kurbağaların sesi kesildi. Evet, Beyler Köyü'nden çıktık. Kavakdere'yi de gördük. Çıkış videomuzu, kapanışı burada yapmak istedik. Burada böyle bir tane gölet gördük. Buranın suyu da barajı besliyor olabilir. Ben şöyle geçeyim.
Çok güzel yerler çektik. Çok güzel görüntüler aldık sizler için. Biz çok keyif aldık, çok beğendik. Siz de beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve bildirim zilini açmaktan çekinmeyin lütfen. Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı ve takipleri unutmayın. Daha güzel bir videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.